Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda tüketim teorilerinden bahsedeceğiz. Yaklaşık arkadaşlar 7-8 tane tüketim teorisi mevcut. Biz analizlerimizi makroda yaparken mutlak gelir hipotezini anlatarak arkadaşlar analiz yapmıştık. Ki zaten mutlak gelir hipotezi Keynes'in esas teorilerinden bir tanesiydi. Basit Keynesyen model, ardından arkadaşlar işte ISLM modelinin oluşturulması, yani toplam harcama, yani mal piyasasının temeli mutlak gelir hipotezlerine dayanmaktaydı. Dolayısıyla biz makro iktisatta sadece mutlak gelir hipotezinin olmadığını ve bununla ilgili yapılan çalışmaların olduğunu, mesela örnek verelim nispi gelir hipotezi, sürekli gelir hipotezi, zamanlar arası optimizasyon modeli, ömür boyu gelir hipotezi gibi birden fazla tüketim teorisinin olduğunu arkadaşlar belirtebiliriz. Dolayısıyla bunlardan da sorular gelmekte ve makro içinde oldukça önemli. Dolayısıyla bunların da bilinmesi arkadaşlar gerekiyor. Şimdi arkadaşlar tüketim teorilerinin ilki mutlak gelir hipotezi. Mutlak gelir hipotezi arkadaşlar John Maynard Keynes tarafından bulunmuştur. Mesela gelecek sorularda şöyle gelebiliyor. İşte aşağıdakilerden hangisinin, hangi iktisatçının tüketim teorisi kendisiyle eşit değildir ya da özdeş değildir şeklinde. İşte buraya isimler yazıyor. Mutlak gelir hipotezi Keynes diyor mesela. Nispi gelir hipotezine Friedman diyor. Şeklinde yani o hipotezi bulan, o tüketim teorisini bulan ve bunun da arkadaşlar teorisinin ismini eşleştirme soruları gelebilir. Bu yüzden buraya dikkat etmek gerekiyor. Peki Keynes'e göre basit Keynes'den modelde anlattık zaten. AE fonksiyonunda C artı I artı G artı X eksi M vardı. C yani tüketim neye bağlıdır? Keynes diyor ki insanlar kısa vadeli hareketlerde bulunur ve tüketim C fonksiyonudur YD'nin. Yani tüketim kullanılabilir gelirin arkadaşlar bir fonksiyonudur olduğunu bize ifade ediyor. Yani kullanılabilir gelire bağlı olarak tüketim değişir. Ve arkadaşlar şöyle diyor kendisi, kullanılabilir gelir arttıkça tüketim de artar. Yani bu kullanılabilir geliri de şöyle ifade edebiliriz. YD eşittir, yani disposable yield olarak da adlandırılıyor. Y artı TR eksi T, yani kişisel gelirle transfer harcamalarının toplamı dolaysız vergilerin gelir vergisinden çıkartılması bize YD'yi arkadaşlar veriyor ve buna bağlı olarak teorisini arkadaşlar geliştiriyor.
Ve arkadaşlar Keynes kendi kitabında paranın, istihdamın genel teori olarak kısaltıldığı kitabında tüketimle ilgili 3 tane arkadaşlar varsayımda bulunuyor. Peki bunlardan ilki şu. Klasik iktisatçıların aksine, yani klasik iktisatçıların başka bir fonksiyon kalıbı var tüketimle ilgili ki onlar şöyle diyor. Faizler tüketim üzerine etkilidir diyor. Ancak Keynes tüketim üzerinde kullanılabilir gelirin arkadaşlar etkisi olduğunu belirtiyor. Zaten bunu da kendi teorisi adı altında ifade etmiştik. Peki B şıkkı da arkadaşlar diğer ikinci neden ise, ikinci varsayım ise kullanılabilir gelir arttıkça tüketim artar. Zaten biz bunu söyledik. Ancak tüketimdeki artış gelirdeki artıştan daha azdır. Yani delta C daha küçüktür delta YD. Yani insanların cebine artı 100 TL verdiğimiz zaman bunun arkadaşlar artı 100 TL'sini harcamaz. Çünkü YD, yani YD bizim harcanabilir gelirimiz C artı S'den oluşmaktadır. İnsanlar kullanılabilir gelirini ya tüketir ya da tasarruf yapar. Dolayısıyla YD arkadaşlar bunu gösterdiği için biz eğer bize verilen ekstra paranın hepsini harcarsak tasarruflarla ilgili bir yorum yapamayız ve buradan da yatırımlara geçemeyiz. Dolayısıyla delta C küçüktür delta Y aslında bir nevi IS'nin de oluşmasına zemin hazırlayan bir etmendir. Dolayısıyla arkadaşlar tüketimdeki artış gelirdeki artıştan daha azdır. Hatta bunu şöyle de kanıtlayalım. Küçük C'miz vardı. Marjinal tüketim eğilimi delta C bölü delta Y olarak adlandırılıyordu. Üst taraf alt taraf kadar büyük olamazsa o zaman arkadaşlar C'nin, küçük C'nin biz birden küçük olduğunu savunuruz. Mesela sana artı 100 TL verildiği zaman sen bunun artı 99 TL'sini harcıyorsan 99 bölü 100'den C 0,99 olur. Zaten marjinal tüketim eğilimi kaçta kaç arasında değişiyordu? 0 ile 1 arasında değişiyordu. Ne 0 oluyor ne 1 oluyor. Aynı zamanda bunu da destekliyor. Yani marjinal tüketim eğiliminin aralığını da biz B şıkkından elde edebiliyoruz. Peki tüketimdeki artış gelirdeki artıştan daha azdır derken bu kanuna kendisi ne ad veriliyor? İnsanların temel fiziksel, psikolojik kanunu arkadaşlar adını veriyor. Dolayısıyla bu da ikinci varsayımını bize gösteriyor. Peki neden acaba mutlak gelir hipotezine mutlak deniyor? Yani mutlak kelimesi nereden geliyor? Az önce de anlattım. Keynes'in beklentileri kısa vadelidir. Uzun vadeli bir analiz yapmaz kendisi. Hiçbir kitabında hiçbir yerinde göremezsiniz. Hatta kendisi makrocu olmasına rağmen büyümeyle ilgili bir kavram açıklamamıştır. Dolayısıyla mutlak kelimesi bugünkü tüketimin bugünkü gelire, yani bugün elde edilen kullanılabilir gelire bağlı olduğunu savunur. O zaman şöyle eğer fonksiyonu yenilecek olursak CT yani T zamanındaki tüketim T zamanındaki neye bağlıdır arkadaşlar? Kullanılabilir gelire bağlıdır. Çingene hesabı yani. Bugün buldum bugün ye mantığı bu mutlaklık kelimesini bize ifade ediyor. Ve son varsayımda, üçüncü varsayımda arkadaşlar şudur. Gelir arttıkça, insanların geliri arttıkça tüketime ayrılan kısmın oransal olarak giderek azalacağı arkadaşlar şeklindedir. Bu yüzden kullanılabilir gelir arttıkça APC arkadaşlar azalır. APC ortalama tüketim eğilimi olarak adlandırılır ve formülü marjinalden farklıdır. Marjinalde her iki tarafta değişimleri gösteren delta vardır. Ama APC arkadaşlar C bölü Y'dir. Şimdi gelir arttıkça tüketime ayrılan kısmın daha az olması. Mesela burası 3 kat arttığında burasının 2 kat artması. Her gelir artışında APC'nin arkadaşlar payının azalacağını bize ifade eder. Ortalama tüketim eğilimi. Yani mesela örnek verelim. Ali Ağaoğlu'yla kendimi karşılaştıracak olursam ben kazandığım paranın daha büyük bir kısmını tüketime ayırıyorum. Ama Ali Ağaoğlu kazandığı parasının çok daha azını tüketime ayırıyor oransal olarak. Hani kredi kartı ekstrelerine benziyor. Hani bir yıl boyunca ya da bir dönem boyunca ne kadar tüketim yaptığınızı gösteriyor ya. %100 geliriniz var, şu kadar işte akaryakıt harcamışsınız, bu kadar işte iletişim harcamışsınız şeklinde. İşte bizim elde ettiğimiz gelirin arkadaşlar ayrılan kısmının zenginleşmeye de ilgisi var ve gelir arttıkça APC'nin azaldığını söyleyebiliriz. Hemen de şöyle bir yine o videoyu, önceki videoyu izleyenler de bunu bilir. Anlatmıştım çünkü tüketimi işlerken basit Keynesyen modelde. APC ile APS'nin yani ortalama tüketim eğilimi ile ortalama tasarruf eğilimi toplamı 1'e eşittir. Gelir arttıkça APC azalıyorsa o zaman gelir arttıkça APS ne olur arkadaşlar? Artar. Çünkü bu azalışı 1'e eşit kılabilmek için APS'nin yükselmesi gerekir arkadaşlar. Bunu da buradan ifade edelim. Şimdi arkadaşlar özet kısmına değinecek olursak bu anlattıklarımızın bir özeti. Tüketim kullanılabilir gelirin fonksiyonu. Gelir arttıkça tüketim artıyor. Evet. Ancak temel psikolojik kanun gereği gelirdeki değişim tüketimdeki değişimden daha büyüktür. Tüketim fonksiyonu C eşittir C0 artı küçük c çarpı YD olarak yazılır. C0 burada arkadaşlar otonom tüketimi gösterir. Küçük c çarpı YD kısmı uyarılmış yatırımı gösterir. Küçük c MPC olarak adlandırılır. Yani marjinal tüketim eğilimi olarak adlandırılır ki MPC yani küçük c 0 ile 1 arasında değişir. Yine MPS de marjinal tasarruf eğilimi 0 ile 1 arasında değişir. MPC ile MPS'nin marjinallerin toplamı 1'e eşittir. Yine APC ile APS'nin toplamı da 1'e eşittir. Ve son varsayım gereği de arkadaşlar gelir arttıkça APC azalır, APS artar. Bunu da burada az önce ifade etmiştik. Ancak kısa dönemli bir analiz yapıldığı için gelir arttıkça marjinallerin konumu, eğimi arkadaşlar değişmez. Zaten hatırlayacak olursak şöyle bir grafik çizmiştik. Y burası, YD hatta. Şöyle bir eğri çizmiştik. Bakın her yerine çizilen teğetler marjinalleri gösteriyor ve açıların arkadaşlar değişmediğini, yani E şıkkını doğruladığımızı da söyleyebilirim. Ve F şıkkına gelecek olursak APC MPC'den daha büyüktür diyor otonom tüketimden dolayı. Niye? Çünkü APC'nin formülü şu arkadaşlar. Büyük C'nin Y'ye bölümü. Büyük C de C0 artı küçük c çarpı Y'den oluşmakta. O zaman biz burada bölüm işlemini APC için yapacak olursak şunu elde etmiş oluruz. C0 bölü Y artı C elde etmiş oluruz. Peki MPC'nin zaten kendisi marjinal tüketim eğilimi değil mi? Yani küçük c çarpı y'nin y'ye bölümünden elde edilen C MPC aslında. Demek ki APC MPC'den C0 bölü Y kadar arkadaşlar otonom tüketimin varlığından dolayı büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da buradan dile getirmek gerekiyor. Yani rakamsal olarak değişiklikleri ifade etmek zorunda kalırsak eğer, bu da aklınıza bulunsun. Zaten bunu yine tüketim başlığı altında tüketim fonksiyonu incelerken dile getirmiştik. Keynes arkadaşlar bu hipotezi bulduktan sonra, bu hipotezi savunduktan sonra oldukça konu hakkında spekülasyon yapılıyor, araştırılıyor. Bazı iktisatçılar evet diyor, bazı iktisatçılar hayır diyor. Bu konuları açığa çıkartan, gündeme getiren iktisatçılardan bir tanesi de Simon Kuznets. Simon Kuznets. Aynı zamanda Kuznets'i şuradan tanırsınız. Kendisinin arkadaşlar ters U hipotezi adı verilen büyüme ve kalkınmada bir hipotezi var. İşte kalkınmanın ilk aşamalarında gelir dağılımındaki eşitsizlik artarken kalkınmanın sonraki aşamalarında gelir dağılımındaki eşitsizliğin azalacağını ifade ediyordu. Ters U hipotezi diyordu. O Kuznets, bu Kuznets. Kuznets diyor ki tüketim bulmacası adı altında Keynes'in teorilerini ben araştırdım. Ekonometriksel olarak, istatistiksel olarak ve bulduğum bir çelmece var, bir paradoks var. Bunun ismine ben tüketim bulmacası diyorum. Şimdi nasıl araştırıyor ve ne elde ediyor ve ne konuda çelişiyor bir inceleyelim.
Mutlak gelir hipotezinin geçerliliği 30 ve 40'lı yıllarda, 1930-40'lı yıllarda araştırılmıştır. İşte kesit veri analizi diyorlar ona. Böyle dönem dönem zaman serilerini kullanarak ülkeler için bir analiz yapılıyor. Gerçekten de bu dönemler arasında kısa dönemde kullanılabilir gelir arttıkça APC'nin azaldığı görülüyor. Zaten Keynes de gelir arttıkça APC'nin azaldığını söylüyor. Kısa dönemli analiz yapıyor, kısa dönemli analiz yapıyor. Ancak uzun dönemli çalışmalar yaparsa, yaptığında Kuznets'in, yani bir ülkenin 10 yıllık değil de 15 yıllık, 20 yıllık periyoduna baktığında o yılları biraz daha arttırarak tüketimle gelir arasındaki ilişkileri sorguladığında kısa dönemin aksine uzun dönemde gelir artışına karşılık APC'nin azalmak yerine sabit kaldığını görmüştür. Dolayısıyla kısa dönemde gelirle APC ters yönlü çalışıp uzun dönemde gelirle APC arasında bir ilişki olmamasına, yani gelir artışına karşılık APC'nin sabit kalmasına biz tüketim bulmacası diyoruz. Adamı eleştirmek yersiz olur. Çünkü zaten Keynes kısa vadeli analizler yapıyorum diyordu. Dolayısıyla bu bizi arkadaşlar yanıltmadı. Tüketim bulmacasının biz burada Kuznets'in rakamsal teorilerle ifade ettiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla buradan da Kuznets bir şey çıkartıyor. Bizim yaptığımız analizin bir başka versiyonu. Dolayısıyla diyor kısa dönemde APC MPC'den büyük iken uzun dönemde APC MPC'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz diyor. Çünkü gelirle tüketim arasında aynı yönlü ilişki varsa marjinal tüketim eğilimi kadar bir etki yaratacaktır. Hani MPC'nin sabit olduğunu savunmuştuk ya, gelir arttıkça değişmiyordu. APC de gelir arttıkça değişmiyor. Dolayısıyla APC'de MPC'nin uzun dönemde böyle bir ilişkiye sahip olduğu ifade edilebilir. İyi hoş Kuznets böyle bir şey buldu ama hani kitaplar böyle gargara yapıyor. Bu gargaradır bunun ismi. Ama konunun özünde ne var? Yani mesela neden acaba APC uzun dönemde sabit kalıyor? Ona da bakmak lazım. C bölü Y olduğunu savunursak APC'nin formülünün ortalama tüketim eğilimi, yani gelirimin yüzde kaçını tüketim harcıyorum. Buranın sabit kalabilmesi için insanların geliri ne kadar arttığında, yani insanların geliri ne kadar artıyorsa tüketimin de o kadar arttığını arkadaşlar söyleyebilirim. Yani insanların geliri 2 kat artıyorsa tüketim de 2 kat artıyordur. İnsanların geliri 3 kat arttığında tüketim de 3 kat artıyordur. Bu da APC'yi değiştirmiyordur uzun dönemde. Demek ki insanların gelirleri arttıkça hayat standartlarının da yükselttiklerini, yani gelir içerisinde tüketimin de oransal olarak aynı yönde ve aynı oranda artışlar sergilediğini arkadaşlar söyleyebiliriz. Bu da bu açıdan önemli bir noktadır. Yine sınavlarda, yine makro sınavlarınızda, lisanslarda vesaire hocaların da belirttiği noktalardır bu noktalar.
Peki geldik ikinci arkadaşlar hipotezimize. Tüketimle ilgili ikinci hipotezimiz nispi gelir hipotezi adı altında geçiyor. Nispi gelir hipotezi arkadaşlar Duesenberry tarafından ortaya atılan bir hipotezdir. Aynı zamanda nispi gelir hipotezine şu isim de veriliyor. Göreli gelir, görece gelir ya da göreli gelir hipotezi adı da veriliyor. Peki nedir nispi gelir hipotezi? Hani Keynes'in modelinden nasıl farklılaşır? Şimdi mutlak gelir hipotezinde savunca şu, şöyle bir savunma var. Bireyin tüketim kararları birbirinden bağımsızdır. Yani herkesin tüketimi herkesin kendisini bağlar. Ondan sonra çevrenin bir etkisi yoktur diyor arkadaşlar. Mutlak gelir hipotezinde başka bir varsayımda denilebilir buna. Çok önemli olmasa da. Ancak nispi gelir hipotezinde nispi gelir farklılıkları bireyin tüketim kararları üzerinde etkilidir. Yani bazı çevrenin zengin, bazı çevrenin fakir olması. Mesela bölgesel farklılıklar. Ondan sonra oturduğunuz apartmandaki insanların gelir seviyesindeki farklılıklar da etmendir diyor, tüketimin değiştiren bir yapıdadır diyor. Dolayısıyla nispi gelir hipotezinde aslında tüketim çevreden de etkilenir. Dolayısıyla bireyin tüketim kararları birbirinden bağımsız değildir, birbirine bağlıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yine söyleyecek olursak alışılmış standartlar bulunan ve bulunan çevrenin tüketim üzerine etkili olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Ve yine nispi gelir hipotezi az önce Kuznets'te ifade ettiğimiz uzun dönemde gelir arttıkça APC'nin sabit kaldığı hipotezini de savunmaktadır. Şöyle demektedir. Uzun dönemde kullanılabilir gelir arttıkça APC sabit kalır. Ben Kuznets'in hipotezini savunuyorum. Buna göre gelir istikrarsız olsa bile tüketim istikrarı seviyesini korur. Ne demek şimdi bu? Bunu açıklayalım. Yani insanlar para kaybedebilir, para kazanabilir. Yani farklılıklar olabilir gelirde. Ancak insanlar tüketimden taviz vermezler. Şimdi düşünün, battınız. Mesela gelir hiç yok. Ya da geliri eskiye nazaran daha az elde ediyorsunuz. Konjonktür ya bu. Bir artar bir çıkar. Mesela Covid geldi, insanlar çekildi kabuğuna ama hayat standartlarından taviz veriyorlar mı? Mesela atıyorum şöyle yapan var mı? Sıfır Mercedes arabaya binerken işte 10 yıllık 15 yıllık arabaya binmek. Mesela çok zor, öyle değil mi? Yani çok fırsat maliyeti çok büyük olan bir şey çıkartacaksa ki karşına adam Mercedes arabasından vazgeçsin. Yine de vazgeçmez eğer hasta arabacıysa. Dolayısıyla tüketimde oynamalar daha zordur. Gelirde oynaklıklar insan elinde değildir ama tüketimdeki oynamalar arkadaşlar daha zordur. Dolayısıyla bir bakıma gelir değiştikçe tüketim önceki döneme ait en yüksek gelir düzeyine bağlı olarak değişir diyor.
Yani sizin geliriniz artsa da azalsa da gelir en yüksek olduğu zaman yaptığınız tüketim ne kadarsa siz hiç onu aşağı düşürmeden aynı seviyede tüketim yapmaya devam edersiniz diyor bu kısım. Yine nispi gelir hipotezinde bu gelir istikrarsızlığına karşı tüketimin istikrarlı seviyesini koruması karşımıza arkadaşlar tüketimle ilgili çok önemli bir konuyu da, etkiyi de ortaya çıkartıyor. Bunun ismi arkadaşlar mandal, takoz ya da ratchet etkisi olarak da geçiyor. Mandal, takoz ve ratchet. Ratchet'in ne olduğunu bilmiyorum ama mandal takozun ne işe yaradığını, rakettir belki bu, onu da söyleyeyim. Ne olduğunu söyleyeyim. Mandal, çamaşırı asarsın, öyle değil mi? Aşağı düşmemesi için rüzgardan ya da sallanırsa tutturan bir nesnedir. Demek ki aşağı düşmeyle ilgili bir sıkıntı var. Aşağı düşmemesini sağlıyor mandal. Takoz, arabanın frenleri tutmuyorsa bayırda lastiklerine konulan arkadaşlar bir tahta takozdur ya da taştır. Aşağı düşmemekle ilgili bakın teori, onu anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla ne anlatıyor bu teori? Gelir azalınca tüketimde de azalışlar olması lazım. Ancak gelir azalınca tüketimde oluşan azalma, gelir artınca tüketimde meydana gelecek artıştan daha küçüktür. Yani şöyle söyleyelim. Gelir ve tüketim diyelim. 1000 ile başlayalım. 1000. Tüketimde 500 olsun. Mesela 1100 oldu. 1100 TL kazandınız. 1200 TL kazandınız. 1300 TL kazandınız. Bakın yüzer yüzer tüketiminiz arttı. Peki yüzer yüzer geliriniz arttı. Peki tüketim ne kadar arttı? İşte 600 arttı, 700 arttı, 800 arttı. Her yüzde karşılık 100. Sallıyorum örneği. Yanlış olabilir rakamlar. Ama gelir 900 olunca, 800 olunca, 700 olunca burada yüzer yüzer arttırdığınızı burada 25'er 25'er düşürüyorsunuz. 475, 450, işte 425 gibi. Yani gelir artışına karşılık daha büyük bir tüketim tepkisi verilirken gelir azalışına karşılık aynı tüketim tepkisini vermezsiniz. Daha az bir tüketim azalışı yaparsınız. İşte buna mandal, takoz, raket etkisi diyoruz. Yani para verken yenilir, kimsenin sesi çıkmaz ama para yok olunca insanlar tüketimlerinden taviz vermek istemezler. Dolayısıyla arkadaşlar kimse rahatından vazgeçmek istemez aslında. Bunun bir iktisadi yansımasıdır, göstergesidir. Yani ben de buraya belirttim, hani daha Türkçe konuşmak gerekirse, daha açık konuşmak gerekirse. Yani insanlar konforundan taviz vermezler hipotezidir de diyebilirsiniz. Peki bu arkadaşlar modelden sonra hemen diğer üçüncü modelimize de geçelim.
Üçüncü modelimiz arkadaşlar zamanlar arası optimizasyon modeli olarak geçmekte. Zamanlar arası optimizasyon ya da zamanlar arası tüketim modeli olarak geçmekte. Irving Fisher tarafından ele alınıp ifade edilen bir teoridir. Zaten kendisi arkadaşlar neoklasik bir iktisatçıdır. Fisher'in tüketim teorisi de var. İşte klasiklerin aslında tüketimi etkileyen en büyük etmen faizdir demesi buna dayanıyor. Hani Marshall, Ricardo kısmına değil de neoklasikler kısmına dayanıyor. Yani Keynes'in teorisi aslında klasiklere, neoklasiklere karşı verilen bir tepkiydi. Peki ne diyor? İnsanları diyor, bir tüketicinin diyor optimizasyon, en iyileştirme kararlarını, tüketim kararlarını iki dönemde inceleyebiliriz. Bugünkü tüketim ve gelecekteki tüketim. İnsanlar hep bunu düşünür diyor. Yani insanlar, bir tüketici bugünkü tüketimiyle gelecekteki tüketimi arasında sürekli bir değiş tokuş yapma eğilimine sahiptir diyor. Yani dönemler arasında tercih kısmının olduğunu arkadaşlar belirtiyor. Ve bunu daha çok Fisher kitaplara baktığımızda, akademik kitaplara baktığımızda zamanlar arası farksızlık eğrisi ve zamanlar arası bütçe doğrusuyla fayda maksimizasyonu temelinde incelemeler yapıyor. Yani yine mikro bir analiz var aslında makroda tüketimi incelerken. Mesela şöyle söyleyelim. Farksızlık eğrisini biliyorsunuz. Mesela farksızlıkta buraya işte birinci dönem demiş. Buraya ikinci dönem demiş. Eğrimiz farksızlık eğrisi. İşte bu zamanlar arası farksızlık eğrisi. Bu tarafta bulunuyorsa demek ki tüketici daha fazla birinci dönemden yana. Bu tarafta bulunuyorsa demek ki tüketici daha fazla ikinci dönemden yana. Tabii bunu belirleyen etmenlerden bir tanesi de bütçe doğrusu. Bunların bir sürü analizleri var. Ve teori diyor ki arkadaşlar, işte insanların bugün mü yoksa gelecekte mi tüketim yapacağını belirleyen bir etmen vardır. İşte kişi, birey bugünkü tüketimini azaltıp elde ettiği gelirden faiz kazancı elde edebilir. Demek ki tüketimi etkileyen en önemli etmenlerden bir tanesi arkadaşlar faizdir. O zaman faizler yükseldiği zaman şöyle bir durum olabilir. Ben bugün tüketim yapmayayım, tasarruf yapayım ve gideyim bunu bankaya aktarayım. Ana para artı kadar faiz kazanayım. Gelecekte daha yüksek bir tüketim yapayım. Yani bugünkü tüketimin azalışı gelecekte bir daha fazla tüketim yapmanın ödüllendirilmesidir, hediyesidir. Dolayısıyla arkadaşlar faiz kazancıyla ve o dönemde elde edeceği gelirle beraber tüketimini de arttırabilir. Bu durumu da şöyle bir formülizasyon yardımıyla ifade edebiliriz. Şimdiki dönem tasarrufu S1. Bugün eğer tüketim yapmaktan vazgeçersen birinci dönemde kazandığın gelirden tüketimi çıkarttığı zaman tasarrufları elde ediyorsun. Ve bu tasarrufları arkadaşlar artı 1 artı i ana para artı faiz kadar bankaya yatırıyorsun. Bununla beraber kazandığın para ve ikinci dönemde elde ettiğin para senin ikinci dönem, gelecek dönem neyini belirliyor arkadaşlar? Tüketim seviyeni belirliyor. Demek ki gelecekle bugünkü tüketim arasında farklılık yaratan, dağılımını sağlayan etmen faizdir. Dolayısıyla bugünkü tüketimin seviyesi bugünkü gelir yanında gelecekte elde edilecek gelire de bağlıdır. Yani faiz gelirine. Mutlak gelir hipotezine ciddi bir eleştiri niteliğindedir. Neden eleştiri? Çünkü mutlak gelir hipotezi bugünkü tüketimin bugünkü gelire bağlı olduğunu söylüyordu. Ama zamanlar arası optimizasyon modeli bugünkü tüketimin gelecekte kazanılacak gelirle ilişkili olduğunu da ifade ediyor. Bu yüzden zaman boyutu çerçevesinde Keynes'e yapılan bir eleştiri olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii kim kimden daha sonra çıktı, daha önce çıktı. Bu onlardan sonraki gelen iktisatçıların bir yorumu olduğunu da ifade edeyim. Teoride tüketimi etkileyen temel etmenlerden bir tanesi faizdir. Bu durum bugünkü tüketim ile gelecek tüketimi farklılaştırır. Mesela şurası çok önemli. Faizler sıfırsa bugünkü tüketim ile gelecek tüketim arasında fark yoktur. Evet, çok güzel. Yani faizler hiç yoksa ekonomide o zaman şöyle düşünebilir misiniz? Ya ben para biriktireyim de yatırayım bankaya. Ne kazanacağım? Faizler sıfır. O zaman gelecekte tüketmektense şimdi tüketeyim daha iyi dersiniz. İşte dolayısıyla faizlerin sıfır olması bugünkü tüketim ile gelecek tüketim arasında bir farkın olmadığını ifade eder. Ancak faizlerin artması bugünkü tüketimin fırsat maliyetini arttırmaktadır. Yani faizleri artan bir ekonomide siz eğer bugün tüketim yapmaya çalışıyorsanız o zaman sizin arkadaşlar yaptığınız bugünkü tüketimin masraflı olduğunu söyleyebilirim gelecekteki tüketime göre. Dolayısıyla bu durumu da ifade ediyor. Ve bu teori arkadaşlar zamanlar arası optimizasyon modeli tüketimin gelecek yönüne vurgu yapması nedeniyle sürekli gelir hipotezine Milton Friedman ve ömür boyu gelir hipotezine Modigliani, Ando ve Brumberg'in yaptığı ömür boyu gelir hipotezine yaşam boyu gelir hipotezi olarak da adlandırılıyor. İlham kaynağı arkadaşlar olmuştur. Yani o teorinin aynı zamanda burada yansımalarının da temeli zamanlar arası optimizasyon modeline dayandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla 3 modeli inceledik. Çok da uzatmayayım. Geri kalan modelleri de diğer videoya aktarırız. İkiye böleriz videoyu. Dediğim gibi teoriler bunlar. Yine başlıklarını, işte hangi iktisatçı hangi teoriyi bulmuş tüketim teorileri açısından ve tabii çok önemli olarak yazdığım notları da arkadaşlar incelemeniz, bilmeniz gerekir. Hepinize çalışmanızda arkadaşlar başarılar diliyorum.